Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Smart Güneş Enerjisi hissemize e, tekrardan beraberiz. Özet olarak e, yani videonun başında yasal uyarıyı gördünüz arkadaşlar. Onu okudunuz ve kabul ettiğiniz varsayarak videoya başlıyorum. Özet olarak geçmek gerekirse e, bu videoda anlatılan veya hani herhangi bir gördüğünüz şeyler yatırım tavsiyesi değildir diyerek videoya başlıyorum. E, e, Smart Güneş Enerji sistemlerini bir önceki videomuzda hacimsel olarak incelemiştik. Şimdi Süper Trend stratejisini tekrar e, e, inceleme metodumuza geri aldık ve şimdilik onunla incelemeye devam edeceğiz. Yani H M A V ve Süper Trend e, karışımı bir e, video olacak. Şimdi Süper Trend'e göre şurada bir My Long Entry var ve yeşil daire ile desteklenmiş. Zaten bunlarla beraber desteklenen e, genel anlamda olumlu bir senaryo çiziyor. E, bir önceki şeylerine de bakabilirsiniz. Şöyle hafiften e, geri alırsam eğer bir önceki örneklerine de bakabilirsiniz günler öncesi. E, ben genel manada onları gösterdim zaten bir önceki videolarda. Şimdi burada My Short Entry ve kırmızı daire ile beraber desteklenmiş mi? Kırmızı daire şuradan açmış ve birazında biraz sonra My Short Entry açması birazcık kötü olmuş tabii ki de. Kısa vadelik e, yorumu galiba bu. Ama tabii bu ne zaman e, şuralara düşer mi onu bilemeyiz. Önceki videolarda çok dedim arkadaşlar. Şimdi Fintables'ten e, geriye doğru gidelim. Fintables'te bilançosunu siz görüyorsunuz. yüzde iki yüz yirmi ikiler var, iki yüz doksan dokuzlar var, dört yüz altmış beşler var, iki yüz altmış ikiler var, dört yüz otuzlar var. Hani, hani bu bilanço ile beraber hani Smart Güneş'in hani burada hala nasıl duruyor ben de aklım fikrim şaşıyor. Gayet şaşıyor. Ee, tabi borçlarında biraz e, mantıksal olarak fazla artış var. E, onu da yani göz görülmeyecek değil arkadaşlar. Ama şurayı görüp de yani yatırımcıların buraya talep etmemesi benim için e, yani talep etmemesi derken fiyatın yukarı gitmemesi benim için biraz garip e, oldu. E, Smart Güneş Enerji sistemlerinde. E, tabii bu tarz yorumlardan etkilenip arkadaşlar tekrardan yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Şimdi teknik kısmına girersek eğer. Genel manada benim dediğim gibi bunun e, olumlu bir şekilde yansıması yönündeydi ama e, yani hisseye genel yorumumu soruyorsanız tabii Smart Güneş e, hissedarlar arkadaşlar. E, benim e, bu hisseden beklentim en az yüzlü seviyeleri aşması. Ama e, bunu yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. E, bu gitmeyince e, maalesef e, gerçekleşmiyor yani. Bunu götürmüyorlar. E, yapacak da bir şey yok. Ama benim beklentim o şekilde. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber tekrar söyleyeyim. Smart Güneş Enerjisi'nin yine Investing'deki teknik kısmına indiğimizde saatlikte güçlü sat veriyor. Bunun sebebi de zaten şuradaki short entry ile alakalıdır. E, bunu ayla döndürürsek eğer satların sıfıra ve e, indikatörlerin ve hareketli ortalamaların güçlü al vermesi e, kaçınılmaz zaten. E, hani niye vermiyor, hani niye gitmiyor derler ya.
Hani dediğim gibi bir önceki videonun başlığı da öyle. Bilanço iyi ama fiyat hani fiyat soru işareti olarak kalıyor. E, teknik kısmına inelim hemen. Çok fazla da yorum yapmak da istemiyorum. Aynı şeyleri gösteriyor gibi oluyor. E, haftalık ve aylığa geçelim hemen. Yüklenecek mi bakalım. Yani haftalıkta da satların biraz azalması gayet iyi aslında. Bir aylığa geçiyor mu? Geçmez muhtemelen. Genellikle hata veriyordu. Aynen geçti. Osilatörler de güçlü sat veriyor. Bunun nedenini ben de pek anlayamadım. Ama şu şu tablo biraz kötü osilatörlerdeki. Genel manada şunlar zaten çalışmıyor olarak gösteriyor. Bilinmiyor olarak gösteriyor. Hareketli ortalamalarda da aslında çok fazla veri yok. Değerlendirmeye almamış. Yani mantıken şu sayıların da az olması Smart güneş enerji sistemlerinin hala bir kafa karışıklığı yaratmasına sebep oluyor. Ama mantıken bakılırsa eğer yani hani bu e, hisse durur durur belirli zamanlarda gider. Belki belirli zamanlar hala gelmemiştir. Bilemiyoruz. Ee, ama genel manada benim dediğim gibi şu özet bilançoya bakarsak eğer e, gideceği kanaatindeyim. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki de. Şimdilik bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız videolarımdan en kısa siz haberdar olursunuz. Yorumlarda da herhangi bir hisseyi incelememi veya yorum yapmamı istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, iyi günler.